Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, farklı sektörleri Şehrin Nabzı programında sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir'de Efe Makine'ye konuk olduk. Yanımızda kurucu Ümit Kemaneci bulunmakta. Hemen kendilerini tanıyalım. Merhabalar Ümit Bey.
Merhaba ablacığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, sizleri tanımak istiyorum ve Efe Makine'yi tanımak istiyorum. Ee, kuruluş serüvenini sizlerden dinleyelim.
Tabii ki iki bin yedi senesinde Marmara Adası'na geldim. Ee, burada mermer ocaklarına makina imalatı yapıyorum. Dağ kesim makinaları, sondaj makinaları, yazlık makinaları, vakum makinalarının imalatlarını yapıyorum. İhtiyaca göre, talebe göre, isteğe göre bütün makinelerin imalatını yapabiliyoruz. Efe Makine olarak.
Evet. Çok güzel. Ee, son olarak değerli izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Kalitemiz kazancımızdır.
Çok teşekkür ederim keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Efe Makine'yi sizlerle buluşturduk. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.